Merhaba sevgili arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu bebek yününü kullanarak bir model anlatacağım arkadaşlar. Aslında modelimiz klasik trabzan gibi görünmekte ama daha basit, daha kolay bir şekilde ilerliyor. Hemen başlayacağım örmeye. Yine tığınızı da ipinizin kalınlığına göre seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gelişi güzel zincirimi çekeceğim. Model anlatımı yaptığım için küçük bir parça da anlatacağım. Ama bunu istediğiniz örgüye uyarlayabilirsiniz. Bu gerek battaniye gerek bebek yelekleri, yine yetişkin örgülerinde istediğiniz örgüye uyarlayabileceğiniz kolay bir model arkadaşlar. Dediğim gibi aslında klasik trabzan modeli ama biraz daha kolay ilerleyeni diyebiliriz. Dediğim gibi gelişi güzel çektim zincirimi saymadan. <clears throat> İpimi tığıma sardıktan sonra dördüncü zincirimden ilmeği çıkarıp şöyle uzatıyorum. İkisini bir, ikisini bir aldım. Tekrar sardım. Yanındaki zincirden ilmeğimi çıkarıp ikisini bir, ikisini bir aldım. Aynı şekilde ipimi sarıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Ama buradaki 3 zincir boyunca uzatıyorum arkadaşlar ilmeğimi. Aslında ikili trabzan kolaylığında ama üçlü trabzan uzunluğunda bir trabzanımız oluyor. Bu uygulamayı ben liflerde kullanmıştım daha önce. Bunu neden örgüye uyarlamayalım diye düşünerek böyle bir model çıkarma kararı aldım arkadaşlar. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi hem kolay ilerliyor hem de yumuşacık bir dokusu oluyor arkadaşlar. Şu şekilde her zincirden bir tane ilmek çıkarıp uzatıyoruz. Bunu ister renkli ister tek renk birçok şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde her zincirden bir ilmek çıkarıp sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Bakın yumuşacık oluyor. Bu kısmı tamamladıktan sonra bir üst sıraya nasıl geçilir bunu anlatacağım arkadaşlar. Biraz daha öreyim. Biraz daha geniş dursun istiyorum modelim. Şimdi biraz daha ördükten sonra dediğim gibi devam edelim.
Zincirin sonuna kadar aynı şekilde ilerledim. Burada 3 ya da 4 zincir çekerek geri dönüyorum. Örgümün arka tarafı bakın arkadaşlar, görüntü bu şekilde. Şu hemen dipteki boşluğu atlayıp ikinci boşluğa geçiyorum. Yine aynı şekilde ilmeğimi zincir boyunca uzatıp ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Şimdi yapacağımız işlemse her trabzanın üzerine bir kere batıyoruz. Aynı şekilde tekrar trabzanımızı yapıyoruz. Dediğim gibi trabzanımız hem ikili trabzan kolaylığında hem de üçlü trabzan uzunluğunda. Bu şekilde örgümüzü ilerletiyoruz arkadaşlar. Bunu isterseniz rengarenk yapabilirsiniz. Dediğim gibi az önce de söylemiştim. İsterseniz tek renk üzerinden yapıp üzerini süsleyebilirsiniz. Birçok şekilde değerlendirebileceğiniz bir örgü. İkinci sıraya geçişteki zincir detayını her sırada tekrarlayacağız arkadaşlar. Her sıranın çoğalmasında bu şekilde örgümüzü uzatabiliriz. Şimdi ben biraz daha uzatacağım ki görüntünün nasıl olduğunu göstermek istiyorum sizlere. Biraz daha ördükten sonra yine devam edelim. Şöyle biraz uzattım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şöyle göstermek istiyorum. Yumuşacık bir örgü oluyor. İpim çok kalın değil, ince bebe yünlerinden. Ama şöyle de bir ön hazırlık yapmıştım ben sizin için. Bakın renkli şekli bu şekilde. Rengarenk örmek isterseniz yine bu da aynı yumuşaklıkta arkadaşlar. Trabzana göre çok daha yumuşak oluyor. Emin olabilirsiniz. Yine böyle tek renk yaptığınızda üzerinde küçük bir süsleme örneği göstermek istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir ip kullanabilirsiniz bunun için. Ben de şu şekilde punch ipleri vardı. Bunları değerlendirmek istedim. Yine modelin yapılışında olduğu gibi öreceğiniz ürünün yapılışında da bu ipi kullanabilirsiniz. Yine farklı bir renk bebe yünü de kullanabilirsiniz. Neden farklı renk diyorum? Çünkü aynı renkten yaptığımızda modelde çok farklı bir görüntü olmayacak. O yüzden farklı bir renk, yine uygun bir renk kullanabilirsiniz. İpimiz oldukça ince. Aslında modelde fazla göstermeyecek fakat hafif simli olması ve yine hafiften de olsa tüylü olması biraz renk katacak örgümüze. Şöyle bir zincir çektim. İpimi çıkarttım tekrardan.
Zincir aralarındaki boşlukları kullanacağız arkadaşlar. Pardon, trabzan aralarındaki boşlukları kullanacağız. İlk boşluktan geçip arkadan öne doğru ilmeğimi geçirdim. İkinci boncuktan arkaya geçip ipimi şu şekilde alıp öne geçirdim ve tığımdaki ilmekten geçirdim. Şu şekilde bakın. Şimdi yine ilk boşluktan geçiyorum. Arka kısmı da göstermek isterim. Tığla ipi öne çektim. Öne çektiğim ikinci ilmeği tığımdaki ilmekten geçirdim. Bu şekilde üzerinde de zincir yürütme dediğimiz işlemi uygulayarak yine farklı bir hava katabilirsiniz örgünüze arkadaşlar. Oldukça kolay bir tekniktir bu zincir yürütme tekniği. Her türlü örgünüzde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tunus işlerinde kullanılabilir. Yine tığ işlerinde, düz iki şiş örgülerin üzerinde işleme yapmakta kullanabilirsiniz. Arka kısımdan biraz takıldı sanırım. Şunu bir düzeltmek istiyorum. İpim biraz bu sakallı kısımları arkadaşlar, tüylü kısımları biraz da olsa takılıyor. Ama burada dediğim gibi illa böyle bir ip kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir bebe yünüyle de aynı görüntüyü elde edebilirsiniz. Biraz daha kalın, biraz daha tok duracak bebe yünü. Bu çok ince bir ip. Hemen hemen dantel ipine yakın bir ip arkadaşlar. Dediğim gibi elimde olan bir punch ipini kullandım ben. Bakın şöyle esnekliğini de kaybetmiyor. Çünkü burada biraz dikkat etmemiz gereken husus hafiften de olsa bol bırakmak. Çünkü dar ya da sıkı yaptığımızda örgümüzü epeyce daraltacaktır. Bu yüzden biraz bol bırakmakta fayda var arkadaşlar. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın ilk yuvadan batıp arkadan ilmeğimi alıp öne geçirdikten sonra tığımdaki ilmekten geçirdim. Yine aynı şekilde bakın arkadan geçirip öne tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayacağım.
Ve modelim çıkmış olacak. İsterseniz her sırasına, isterseniz birkaç sırasına yapıp birkaç sırasını bırakarak, mesela diyelim ki bu teknikle bir yelek ördünüz. Sadece alt kısımlarında 2-3 sıraya bu şekilde bir detay geçersiniz arkadaşlar. Hiçbir model koymanıza gerek kalmaz. Çok da şık durur. Sıranın sonuna geldim. Bakın şuradan şöyle 1-2 zincir çektikten sonra ipimi kopartarak devam edebilirim. Daha sonra bu ipi arka kısma geçiririm. Şu şekilde aralardan geçirerek kestikten sonra bu kötü görüntüden de kurtulmuş oluruz. Bu şekilde. Bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi ben bir iki sıra yapayım. Hem üst üste görüntümüz nasıl olacak bunu görelim. Hem sade kısmı nasıl duracak, bir kısmını da bırakacağım yine. Hem de aynı modelden renkli çalıştım arkadaşlar. Bunun arasında zincir işi, yani bu zincir yürütme tekniğini yapmayacağım. Yani bir modelde 3 model nasıl çıkacak bunu da görmüş olacağız. Dediğim gibi bir iki sıra hemen yapacağım. Devam edelim sonrasında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 sıra boyunca şu şekilde zincir tekniği kullanarak üzerinden punch ipi ile geçtiğim kısım bu şekilde. Ama boş olarak da kullanabileceğiniz yumuşacık bir model oldu. Bu da yine renkli, istediğiniz şekilde renklendirip örebileceğiniz bir şekilde modelimizi hazırladık arkadaşlar. Modelimiz hakkındaki geri dönüşlerinizi mutlaka bekliyorum yorumlar kısmında. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.